Sabah raporundan herkese günaydın. Ben Açıl Sezen, Gökhan Şen'le birlikteyiz. Piyasalardaki gelişmeler üzerine sohbet edeceğiz. Günaydın Gökhan.
Günaydın.
Piyasalar açısından en önemli gündem maddesi Rusya-Ukrayna'ya dönüşmüş durumda. Burada oldukça karmaşık bir haber akışı söz konusu. Özellikle dün sabah saatlerinde gerginlik vardı. Sonrasında aslında biraz da böyle teatral bir yaklaşımla Rusya Devlet Başkanı Putin, Dışişleri Bakanı Lavrov'la birlikte karşı karşıya geçmişler ama masanın bu arada mesafesi Macron'la olduğu kadar uzun neredeyse. Karşılıklı bir televizyon programı yapmışlar. Tartışıyorlar Ukrayna meselesini. Lavrov diyor ki ben işte hani bir şekilde diplomasinin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Putin de düşünüyor, tamam diyor ve bundan sonra bunun haberinin yayınlanmasıyla birlikte piyasalarda ciddi bir hareket gördük. Özellikle çok satıcılı giden Avrupa borsalarında nispeten bir geri dönüş, petrol fiyatlarında bir parça normalleşme. Hani böyle bir tablo gördük. Daha sonrasındaysa özellikle bu,
Orada şey mi demek şimdi yine çok, bu arada kaç tane masa var?
bu başka bir masa.
Ee, gördüm daha da uzun bir masa da, evet. Yani acaba kaç tane masa var? Yani onu anlayamadım. Bu daha da uzun. Ee, yani Dışişleri Bakanı'yla Putin'in çok uzak olması, henüz işte bir karar verilmediği, e, devlet aklı ve diplomasi arasında e, mesafe var anlamına mı geliyor?
Mesafe hala var. Öyle demişler.
Bir de galiba ordu, yani general başkomutan kim artık tam rütbesini bilmiyorum. Ee, o da var galiba ve o da siviller içerisinde oturuyor. Ee, o da herhalde henüz askerin yani kıyafetini giymediği, işe dahil olmadığı, üniformasının üstüne geçirmediği, o bakımdan da savaş kararı alınmadığına yönelik bir şey mi, algı mı, böyle mi okumak lazım yani?
Dahil olmadığı. Yani muhtemelen hani bunların hepsinin bir simgesel anlamı var ama elbette sonuç itibariyle bu şu gerçeği değiştirmiyor. İşte gelen son raporlara bakılacak olursa işte oradaki tabur sayısını artırmış, yüzün üzerine çıkarmış Putin. Diğer taraftan beş yüz tane muharip uçak varmış, Karadeniz'e konuşlanmış kırk tane gemi varmış. Asker sayısı yüz binden yüz otuz bine çıkmış yani. Dolayısıyla böyle bir şey var, hani işgale hazırlık var gibi görünüyor. Bu arada Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski çıkıyor, diyor ki işte ayın on altısına gireceğini söylüyorlar, bayrakları asın, işte milli marşı söyleyin falan, halkı bir şeye çağırıyor. Ondan sonra diyorlar ki ya nereden çıkartıyorsun, böyle bir şey yok elimizde somut, sadece Batı medyasında çıkan birkaç tane makale var. Bundan sonra ofisinden sarkastik yaklaştı zaten falan gibi ifadeler geliyor. Yani ortam gerçekten çok karışık, çok gergin. Bugün itibariyle Alman şansölyesinin konuşması ve görüşmesi var Putin'le. Dolayısıyla buradan da çok somut bir şey beklenmiyor ama bir şekilde buralardan gelebilecek olan sonuçların ardından Rusya harekete geçecek mi, geçmeyecek mi, karşısında ne bulacak, ne bulmayacak bunlara bakacağız. Amerika'da bir milyar dolar kadar bir ekonomik destek vermeye taahhüt etmiş işte şeye, Ukrayna'ya.
Bombalar yağarsa para atarsınız.
Ha, bu nasıl olur diye bir tartışılabilir herhalde.
Şimdi Zelenski, Ukrayna Devlet Başkanı, benim bildiğim kadarıyla eskiden zaten e, komedyendi. E, hatırlayacaksın e, seçim zamanını.
Evet, tabii.
E, o zaman işte o popülaritesini, e, tanınırlığını kullanarak e, zaten seçimlerde galip gelmişti. E, o bakımdan yani oradaki konuşmasını da benim anladığım kadarıyla, tabii sonradan anladığım kadarıyla, çünkü ben ifadelerini görünce e, işte ayın on altısında e, Rusların girmesi bekleniyor.
Biz devlet adamı ciddiyetinde okuyoruz söylenen sözleri. Halbuki işte komedi diye devam etmiş.
Ben dedim ki yani herhalde biz yani burada hala kaçırdığımız şeyler var. Çünkü yani anlık şeyler de olabiliyor. E, demek ki yani her şey tamam. E, o bakımdan hani saati bekleniyor gibi e, düşünmüştüm. E, piyasalar da zaten öyle düşünmüş olmalı ki satışlar çok yoğunlaştı. Petrol fiyatı işte W T I, e, Texas petrolü doksan beş dolara varil başına e, vurdu. İşte bin sekiz yüz seksen
Yani dün sabah doksan beş doksan altıya yakındı. Bu ilk işte Putin tamam dedi haberinden sonra doksan üç dolarlara geldi. Şimdi yeniden doksan altı dolara yakın.
takip ettim yani Rus borsası yüzde beş eksiydi, neredeyse yüzde birin altına indi filan. Yani günü ikiler üçlerde tamamladı ama işte altına filan ya bundan sonra çok sert satışlar geldi. Sonra gelen açıklamada yani şunu demek istemiş aslında. Ee, ya böyle yani işte günler filan veriliyor. E, fakat bunlara inanmayın. Hani öyle bir somut gün falan yok. Yok şu gün işgal ediyorlarmış, bugün bilmem ne yapıyorlarmış. Hatta gelin beraber o on altı Şubat'ı, yani yarın oluyor değil mi?
Evet.
on altı Şubat'ı da işte ulusal bir gün ilan edelim. İşte bayrakları asalım, bundan sonra bizim işte o günümüz bu olsun filan diye ee, öyle bir açıklaması olmuş. Ondan sonra zaten piyasalar sakinleşti. Mesela Amerika'nın son işte yarım saatteki dönüşü, şu an vadelilerdeki artış, ne bileyim Asya piyasalarındaki yeşiller, evet petrolün bir miktar e, geri gelmesi filan bundan kaynaklanıyor.
Karışık en azından seyir.
Çünkü yani o ülkenin devlet başkanı, yani X ülkesinin devlet başkanı yarın saat üç itibariyle bize giriyorlar e, deseydi daha sert e, bir tepki olabilirdi. Yani ona bağlanıyor. E, bir de tabii yine Rusların, e, yani Rus haber ajansının Ukrayna'ya ait geçtiği bir haber var. O da çok garip. E, Ukraynalılar Rusların ülkenin tamamını işgal etmesini beklemiyor diye bir haber geçtiler. E, yani ironik ama e, bu da olumlu algılandı şey tarafından, piyasalar tarafından. Yani herhangi bir e, iş olursa o oraya özel kalacaktır. O bakımdan da daha genele yayılmaz diye. Tabii şimdi burada belki şeyin altını biraz kazımak lazım. Şimdi burada aslında iki tane risk var. Ee, bir tanesi Rusların bu doğu bölgesinden e, daha fazla taşmaları ya da bir şekilde sıcak çatışmanın sadece Rusya-Ukrayna arasında değil de zaten hani Ukrayna'nın öylesi bir durumda gücünün yetmeyeceği e, tahmin ediliyor. Fakat öylesi bir şey olduğunda, e, hikaye olduğunda e, kalan güçlerin de devreye girmesi, yani çatışmanın büyümesi ve yayılması. Birinci risk bu. Bu tabii birazcık daha hani kuyruk riski dedikleri, yani e, hesaplanan ana risklerin daha ötesinde çok büyük bir risk. O tam düşünülmüyor. Fakat yani tam herhalde adlı adınca konuşmak gerekir. E, piyasaların korktuğu şey e, Rusya'nın böyle bir işe tevessül etmesi, ardından Batı'nın uzun süre sonra ilk defa e, bu kadar tek vücut haline bir araya gelmiş olmasından ötürü e, hiç alışılmadık bir tepki vermesi. Yaptırımlar anlamında söylüyorum ama yani çatışma riski anlamında değil. E, bunun da işte ekonomilere falan getireceği yük. Yani piyasaların asıl korktuğu, fiyatladığı şey bu. İlk önce saydığım yani uç risk olarak kuyruk riski diye çevirebileceğimiz riskse o başka bir şey. Yani onun fiyatı yok. O kısa vadede bambaşka bir şey olur. E, o bakımdan piyasaların şeyi bu. Yani birazdan açarız ama yani asıl korkulan bu yani. Onu da hatırlatmak lazım.
Peki şimdi tabii bu noktadan sonra biraz işin ekonomik bacağına falan da bakmakta fayda var. Ne olacak, nasıl yaptırımlar uygulanacak falan. Daha önceki yaptırımların açıkçası Rus ekonomisi üzerinde belli bir etkisi oldu. Ciddi bir sermaye çıkışı oldu. Bu sermaye çıkışı, portföy çıkışı önemli ölçüde Rusya Merkez Bankası'nın rezervleri tarafından karşılandı. Enerji kartı dönem dönem oynandı. Ancak sonrasında esas etkiyi biz finansal sistemi üzerinde gördük. Rus bankalarının uluslararası borçlanmalarına sınırlama getirilmesi, onlar tarafından yapılan hem Rus devleti tarafından hem aynı zamanda Rus bankaları tarafından yapılan borçlanmalara işte Amerikan bankalarının dahil edilmemesi, Avrupalı bankaların üzerinde bunun baskı unsuru olarak kullanılması, bir takım ihraçlara onların girmesinin de askıya alınması gibi noktalarla karşılaşıldı. Hatta biz Türkiye'de de Sberbank'ın Denizbank'la olan ilişkisinden dolayı çok yakından izlemiş ve takip etmiştik. O dönemde hakikaten Sberbank'ın Denizbank'ı elden çıkarmak zorunda kalmasının temel sebeplerinden bir tanesi de bu uluslararası entegrasyonda yaşanan sıkıntılar, sorunlardı. Şimdi bundan sonra Batı ne yapabilir? Biraz buna bakmak lazım herhalde. Çünkü finansal sistem üzerinden gelen baskılara Rusya hem ticaret fazlası hem de rezerv fazlası olan bir ülke olarak nispeten korunaklı. Kişilere getirilen yaptırımlar, kurumlara getirilen yaptırımlar oluyor. Bunlar nispeten sınırlı etki yaratıyor. Mesela Morgan Stanley bir not yazmış. Onlar diyorlar ki hani bir şekilde eğer bu gelirse buralarda resesyon görürüz. O resesyonu nasıl kaldıracak ekonomiler, ona bakmak lazım. Ama Rus ekonomisi açısından şu anda sıkıntı, temel sıkıntı yüksek enflasyon. Bunun daha da artmasıyla sonuçlanma ihtimali olabilir. Bir de belki şunu söylemek lazım. Özellikle Kırım'ın ilhakı sonrasında yaşanan dönemde aynı zamanda yine Rusya'nın jeopolitik olarak işte Suriye üzerinden aktif rol aldığı dönemlerde gıdaya, dışarıdan gelen gıdaya çok bağımlılığı vardı Rus ekonomisinin. Dolayısıyla hani iklim sert olduğu için birçok konuda işte domatesli vesaireydi birçok üründe dışa bağımlılığı çok yüksek. O yüzden rublenin değer kaybı doğrudan gıda enflasyonu olarak geri dönüyordu Rusya'ya. Şimdi son yıllarda atılan birçok adımla Rusya'nın güney bölgesinde ciddi tarım birikimi yapılmaya başlanmıştı. Bunların etkisinin ne olduğunu, Rusya'nın ihtiyaçlarını ne kadar giderebildiğini, gıda üzerinden gelebilecek potansiyel enflasyonu nasıl absorbe edeceğini falan takip etmek gerekecek eğer olursa.
<laughs> Evet ya şimdi aslında ben de elime bir tane çubuk alıp şöyle bir harita üstünde <laughs> şey yapmak isterdim ama o kadar hakim değilim konuya. E, hakimmişim gibi de yapamıyorum. E, o yüzden de hani bildiğim kadar anlatayım. Yani şeyden tabii tabii şeyden anlayamıyorum.
Biz de okuduğumuz kadarıyla anlatıyoruz zaten.
Yani şimdi ben hani bu aklımla bakınca e, açıkçası yani Putin bu işten ne elde etti e, konusunda yani çok pozitif e, şeylere kapılamıyorum. Mesela e, ya tabii hiç takip etmeyenler için daha da uzak olabilir ya da her ülkeyi Türkiye zannedebilirler ama mesela şu an Ukrayna'da bir sürü politikacı, bir sürü iş sahibi, hani oligarklar filan da diyorlar onlara, ülkeyi terk etmiş durumda. Şimdi bugün Türkiye'nin herhangi bir yerinde mesela, o yüzden diyorum yani konu çok uzak e, bize aslında. Yani bu tehlikenin milyonda biri birikse e, buradan oraya göç olur. Yani, yani ehliyeti lisansı olmadığı halde savaşmak isteyen milyonlar akın eder. Yani Türkiye çok ayrı bir yer. O yüzden bizim anlamamız çok farklı, yani orada olanlar çok farklı. Ve bu ülkeyi e, yani ulusal bir dava etrafında tekrar birleştirdi Putin'in bu hareketi. Yani bu bakımdan e, nasıl bir şey kazandı göremiyorum. İkincisi ee, Ukrayna'ya olan Batı yardımı ve Ukrayna'nın Batı'ya kayması konusu. Çünkü kültürel olarak orası e, yani Ruslara çok daha yakın, apayrı işler. E, buraya çok daha fazla yaklaştırdı. Ve yine uzun süredir Batı'nın bir bir araya gelme pratiği yokken e, Biden zaten bunu çok hedefliyordu ama Biden'ın bu hedefini, yani bu emelini adeta gerçekleştirmiş oldu sahada. İlk defa Amerika'da hakikaten Batı'nın böyle bir araya geldiği, işte yek vücut, toptan bir tepki ürettikleri bir olay meydana geldi. Ee, yine dördüncü faktör de Rusların e, yani Avrupa kıtasında e, bir stratejik problem olarak e, algılanması e, herhalde birkaç katına çıktı. Daha önceleri de böyle olmuştu ama hayat normal akmıştı. Yani hatırlarsan sonuçta sen de bahsettin, Kırım'ın ilhakı, işte e, Donbas bölgesine Rusların devamlı tehditleri, oradaki sivil faaliyetleri falan.
Girdi çıktı zaten daha önce.
Buna rağmen Kuzey Akım iki projesi yürüdü. Yani bu iş olmayaydı eğer belki de devreye giriyordu. Yani Avrupa bunu unutabiliyor ya da yiyebiliyor, hazmedebiliyor. Çünkü ciddi anlamda bağımlı. O yüzden de hani bu dördüncü madde orta uzun vadede Ruslar için bana biraz sıkıntılı gibi geliyor. Şimdi bir de yani olaylar anlatılırken hiçbir zaman tek taraflı değil. Evet, Avrupa Rus gazına muhtaç. yüzde kırkını Ruslardan alıyor ama Ruslar da Avrupa'ya muhtaç. Yani dünya üstünde yani Avrupa kadar zengin çok fazla ülke yok. Ya da işte haritayı önüne açtığında kalkıp buradan Amerika'ya boru yapamazsın yani, değil mi? Onlarda da var filan. O yüzden bunlar karşılıklı. Ya da Rusya krizinden ötürü işte ne bileyim petrolde, karbon bazlı ürünlerde, gazdır, odur budur buralarda fiyat artışı olursa ya da işte ne bileyim buğdayın fiyatı, işte o tarım emtiyasının fiyatı yukarı giderse bu Ruslar için de benzer oranda. Tabii ki Avrupa'da bu iş iktidar götürebilir, Rusya'da götürmez. Ruslar zaten, yani Putin Rusya'sı zaten böylesi zamanlar için kurulmuş bir ülke. Yani işte ekonomiye bakarsan son yıllarda zaten çok anlamlı şekilde büyümediğini, Rusların büyüme ve güvenlik arasında, güvenlikten kastım Dışarıya karşı güvenlik, yani devamlı bir yayılma güvenliği olarak onu onlar yorumluyorlar. Onların jeopolitikası ya da işte farklı terimlerle ifade etmek gerekirse onların şeyi bu, yöneldikleri iş bu. O yüzden denilebilir.
Pax Russica denilebilir belki yani.
Yani devamlı rezervleri yüksek tut, enflasyonu kontrol altında tut, halkı üzme. Zaten içeride devamlı olarak bir yani muhalefetin altını kazıyarak farklı bir sistem yürüyor. Devamlı işte anayasa değişebiliyor ya da işte sen seçime gireceksen on dokuz yıldır ülkedeysen, işte dışarıda okumuşsan, dışarıda çalışmışsan işte yirmi yıldır ülkede olma şartı getiriliyor ve sen aday olamıyorsun mesela. Yani böyle bir e, politik sistem de var. O bakımdan Rusya'nın ekopolitiği bu işi dışarıda uygulayacak. Yani bu jeopolitiğe uygun bir şeyi var. E, ekonomisi var, doğru. E, ama bu da sonsuz değil ve Ruslara da çok büyük bir kazancı yok. O bakımdan diyorum yani bu gerginlik hani neye yaradı ben tam anlamadım. Eğer ki sonunda Ukrayna'nın NATO'ya girmemesiyle sonuçlanabilirse ve peki ben bunu kabul ediyorum, siz de Kuzey Akım ikiyi açın falan gibi bir şey götürürse hani belki bu olabilir ya da bundan açılabilirdi.
O zaten açılabilirdi ama bu gerginlikler olmasaydı.
E, o yüzden diyorum tam göremiyorum. E, belki bir testti, belki Batı'nın bu kadar e, süratli ve hakikaten üst perdeden tepki vereceğini beklemiyordu. Bunları bilmiyorum, bilemiyorum. Dediğim gibi yani benim aklım e, ona yetmiyor açıkçası ama e, zaten konuştuğum kişiler de işte yani gazeteciler, işte orayla ilgili güvenlik uzmanları filan yani işgalin kaçınılmaz olduğunu e, düşünüyorlar. E, ama şu ana kadar mesela beş gün önceye kadar da böyle bir şey yoktu hatırlarsan. E, o bakımdan sonucu bilemiyorum ama e, bunun yani piyasalar üstüne etkisi özellikle bizim için, Türkiye için, yani dün de konuştuk, turizm etkisi var. Hem Rusya hem Ukrayna üstünden. Çünkü bazı aylarda tabii bize turist geliyor.
İki taraftan da çok fazla turist akımı oldu.
Özellikle sonbaharda da mesela gördük. Oralardan yine gelmeye devam ettiler ve bu sene de biz çok iyi bir turizm geliri bekliyoruz. Bunun ne kadar zararı olur? Olası bir çatışmada ne kadar olmaz bilmiyoruz. Hangi kanallardan buyurur? Bir, işte Rusların, Ukraynalıların geliri düşebilir. Ama şimdi bizim burası da o kadar ucuz ki hani ne kadar etkisi olur onu tam kestiremiyorum. İkincisi kalkıp da biz sonuçta turiste ambargo koyacak halimiz yok. Hani böyle bir çatışma yaşadınız bize gelmeyin e, diyecek halimiz yok. O yüzden yani düşünüldüğünden daha e, az bir etki olur ama stresi büyük olur. Çünkü herhalde önden bir iptaller başlar. Sonra son dakika e, turizmine dönmüş oluruz. Bu, bu istenmez tabii ki. E, ama yani bu sene o kadar ucuzuz ki zannediyorum hani Ruslardan getiremezsek Mars'tan getireceğiz. Yani o kadar e, ucuz Türkiye. Ben o konuda çok endişeli değilim. En büyük problem bence e, bu maliyet tarafı. Yani enerji maliyetleri, gıda maliyetleri bir tur daha yukarı gidecek olursa bizim zaten yani hiçbir şey yapmayıp şeye teslim ettiğimiz, istatistiki gerçekliğe teslim ettiğimiz enflasyon düşüşü, yani o da hayal olur. E, orasından ben izliyorum. Yani bence en kritik kanalı Türkiye için enflasyon kanalı olur. Bölgede ticaret düşer vesaire, bunlar mutlaka etkiler. Ama telafi edilebilir. Turizm bile korkulduğu kadar kötü olmayacaktır. Çünkü yani şu an işte Şubat ayındayız. Hani oldu bitti her şey Mart falan. Yani Nisan itibariyle yavaş yavaş bir şeyler denenir. Öyle düşünüyorum.
E, ama dediğim gibi yani bu enflasyon kanalı Türkiye için en bela kanal gibi görünüyor.
Yani özellikle işte işin belki çok kısa bir Türkiye kanalına girip çıkarsak enflasyon tarafı bizim açımızdan o kadar şu an itibariyle belirleyici ki dün mesela hazinenin üç yıllık ihalesi vardı. Enflasyon endeksli kağıt ihracı altı nokta altı milyar liralık satış gerçekleşti. Faiz eksi altı. Daha önceki daha uzun vadeli TÜFE'ye endeksli kağıtta eksi iki puan civarında bir fiyatlama görmüştük. Bu kez eksi altıya kadar geldi. Çok yoğun talep görüyor mesela. Çünkü şu an itibariyle bizim tarafta hem korkulan enflasyon, bu yükseliş trendinin devam etmesine dönük beklentiler, hem de aynı zamanda tabii T L'de net getiriyi bulamayan yatırımcı için altı puan altına bile razıyım enflasyonun diyerek yapılan bir giriş. Biraz belki üstünden geçip sonra tekrar yurt dışına döneriz.
Geçelim yani tabii kağıdın kıtlığından da kaynaklanıyor. Bugün ihraç edilen her bono tüfeğe endeksli tahvil olsa o zaman bu kadar talep olmaz. İnsanlar daha rayicinden alırlar. Fakat işte kıtlık etkisinden ötürü talep arzı geçiyor. Bir bu. İkincisi tabii yüksek enflasyon ortamında çok güvenli bir ürün. İkincisi bu. Üçüncüsü de şimdi bu kağıdı alırken kullandığın fonlama, yani sen hazine olarak filan kendini banka hazinesi olarak kaçla fonluyorsun? Kağıt ne getiriyor? Bir de onun eşleniği olan e, fakat tüfe endeksli olmayan mesela diğer kağıtlar ne getiriyorlar?
Sabit getiri ne yapıyor?
Arada ciddi fark var. O bakımdan daha da düşüğüne razı ola ola piyasa buraya çekti. Ama tabii bunun bir şeyi olacak, yani sınırı olacak. E, o bakımdan orada da onun da e, cazibesi bitmiş olacak. Aynen diğer enstrümanlarda e, olduğu gibi. E, yani bu beni her zaman söyleyeceğim şeye götürüyor. <laughs> İster istemez tek yol borsa. E, o da hazinelerin yapabileceği bir şey değil. Yani kalkıp da e, hazine kağıdını borsaya yatıramaz. Dolayısıyla onlar orada e, aktif oluyorlar. Tabii enflasyon için dediğim gibi yani bu çok büyük bir risk. Hatta gerçekleşme riski bile, yani Rusya'ya geri dönüyorum. O risk bile zaten şu an doksan beş yüz dolara getirdi petrolü. Türkiye için bir bu var, bir de biliyorsun cari denge. Yani Türkiye'nin bütün hikayesi düşük büyüme, düşük cari açıkla bu sistemi sürdürmeye yönelik. Şimdi bu ikisinden bir tanesi bozulursa zaten düşük büyüme, yani kim yüksek büyüme istemez? Hepimiz isteriz ama
Düşük derken beş diyor Hazine ve Maliye Bakanı ama.
ben yani ben öyle hesaplayamıyorum.
Yani bir, birkaç kere söyledi hatta e, o toplantıda dengeli büyüme istiyoruz. Hani bu seneki kadar, iki bin yirmi bir yılındaki kadar kuvvetli değil ama dengeli bir büyüme, beş civarında büyüme diyor. Yani bunu da birkaç kez dile getirdi zaten.
İnşallah olur. Sonuçta ben vatandaş olarak istemem mi? Yani beş büyüme demek hiç olmazsa işsizliğin artmaması demek. Yani çok kaba hesapla. üç büyüme demek işsizliğin bir miktar, yani ölçmesi güç ama bir miktar artması anlamına gelebilir. Ee, tabii Türkiye'nin potansiyel büyümesi de tahmin ediyorum son yıllarda üçlere doğru kaydı. Ee, o yüzden beş büyüme şu an Türkiye için üç yıl önce, beş yıl önce e, normalken, kolayken e, şimdi ne yazık ki öyle değil. Bir de tabii bu enflasyon meselesi de tartışmalı. E, çünkü yani demin konuştuk ya, şimdi ben Yani konu konuyu açıyor. Üç boyutlu e, bakıyorum. Yani birinci boyutunda para politikası var. E, para politikası şu an yok. E, enflasyonu düşürmekten bahsediyorum. Yani o, o cephede, o savaşta yok. E, ikincisi maliye politikası. Maliye politikası da daha ziyade e, olan bitenlerle sürükleniyor. Yani elektrik faturası artıyor, maliye indirsin, işte gıda fiyatlarında şey var, maliye vazgeçsin diye diye. Dolayısıyla maliye politikası hani bir mecburcu eli oynuyor. Sağlam, bütçe çok açık değil. Fakat enflasyonu düşürücü yönde etkisi vardır da diyemeyeceğim. Yani çok ciddi enflasyonist sonuçlarla mücadeleye katkısı var mecburen. Ama enflasyonu düşürücü yönde mesela sıkı bir maliye politikası var diyemeyiz yani. Üçüncü bacağı da işte diğer tedbirler, regülasyonlar vesaire, makro ihtiyati tedbirler diye e, sıralayabileceğin üçüncü boyut. Burada da e, daha ziyade hani bilançolar daha yakışıklı görünsün. E, krizden çıktık, ufak ufak sıkılaştırdık ama yani işleri sıkılaştıracak bir zorunlu karşılık, ne bileyim B D D K tarafından bir önlem falan yok. E, o bakımdan bunlar da sıkılaştırıcı yönde değil. Yani politikanın üç boyutu da enflasyonu aşağı çekmek yönünde değil. Şu an Türkiye'de enflasyon düşecekse, yani önümüzdeki aylar aylar sonra ancak daha fazla çıkamadığından, yorulduğundan düşecek. Nedir bunun Türkçesi? Yani ekonomiye zarar verecek, ekonomik faaliyeti yavaşlatacak. Ekonomik faaliyet yavaşladığı için istatistiki olarak geçen yılla karşılaştırmalı olarak enflasyon son aydan itibaren biraz düşecek. Yani görüntü bu. O bakımdan hani enflasyon düşürecek bir şey de yapılmadığı için herhangi bir e, yukarı yönlü riskin bence geçmişe nazaran daha da büyük e, sıkıntılar yaratması muhtemel yani.
Peki istersen buradan devam edelim. Yine yurt dışında olup bitenlere biraz daha bakarak, biraz önce işte faizlerden bahsettik. Global olarak da faiz tarafındaki hareketten bahsettik. Özellikle Avrupa Merkez Bankası'nın da sıkılaşmaya doğru evrilmeye başlaması tahvil faizlerinde başta Avrupa olmak üzere net bir yukarı yönlü hareket getirmişti. Amerika'da son gelen enflasyon verisiyle birlikte zaten Amerikan tahvilleri de iki seviyelerine doğru, on yıllıklar iki seviyelerine doğru hareketlenmişti. Şimdi Bank of America Merrill Lynch düzenli olarak biliyorsun yatırımcı anketi yapıyor. Bu yatırımcı anketinin sonuçlarına baktığımız zaman şu çıkıyor ortaya: tahvil piyasası elinde ne varsa sat modunda diyor. Goldman Sachs'ın benzer bir yaklaşımla ellerindeki müşterilerine ellerindeki parayı nakde dönme yönünde tavsiyede bulunmaya başladığını görüyoruz. Özellikle yatırım yapılabilir seviyedeki tahviller üzerinde gecelik pozisyonlanmada da ciddi bir gerileme var. Şubat on dokuzdan, Şubat iki bin on dokuzdan bu yana en düşük seviyesine kadar gerilemiş. Dolayısıyla tahvil piyasası buralarda yüksek enflasyon ve sıkılaşan para politikasından, mecburen sıkılaşan para politikasından etkilenmeye devam ediyor gibi görünüyor. Hani buralar nerede dengelenir? O aslında biraz bu jeopolitik gelişmelerin de yansımasıyla şekillenecek. Biraz da herhalde e, bu panik mi yoksa panikle gelen negatif fiyatlama devam edecek mi? Bunun e, herkes için zedeleyici etkileri olması mümkün gibi görünüyor devam edecekse.
Şimdi tabii bu Rusya-Ukrayna meselesi yani bir, bir ulusun kaderi, insanların hayatı falan ama mecburen işin Hani ekonomik, finansal tarafını konuşuyoruz. Acı bir iki kelime söyleyeyim. E, jeopolitik gelişmeler, yani bu tip sıcak çatışma riskleri filan e, piyasalarda çok kısa yaşanır, tüketilir, biter. Yani yine acımasız bir şey söyleyeyim. Örneğin Rusların Ukrayna'nın sadece doğusuna e, tecavüz edecekleri konusu piyasalarda yaygın kanaat haline gelirse e, mesela piyasa bu bilgiyle rally bile yapabilir. Yani bir hafta, iki hafta fiyatlar en kötüsünü, sonra sadece işte doğusuna girecekmiş, daha ötesine bir işgal yok e, gibi bir algıya kapılırsa e, o zaman ya zaten biz iki haftadır, üç haftadır bunu fiyatlara yedirdik, öyleyse bundan daha kötüsü olmaz diyerek rally bile yapabilir. O yüzden yani piyasanın işleyişi kimi durumlarda acımasız soğuk olabilir. E, çünkü yani duyguların yarıştığı yerden ziyade e, fiyatların, mantığın yarıştığı bir yer orası. Başka bir e, fiyatlama boyutu. Onu söylemek gerekir. E, o yüzden de ne kadar bu iş hızlı olursa piyasalar e, onu o kadar isteyecektir. Ama olumlu ama olumsuz. Yani olacaksa olsun, yaptırımı gelsin, atlatalım bitsin. Piyasa belirsizliği yani böyle sündüre sündüre, yani her gün savaş konuşmak bir yerden sonra etkisi de olmaz. Hatta şöyle söyleyeyim, yani o Rus askerleri sınırda yüz elli bin değil beş yüz bin de olsa e, girmedikleri sürece piyasa o stresle her gün yaşamaz. Kaldığı yerden devam eder. Eğer ki bir gün olur da girerlerse onu o gün fiyatlamayı tercih eder. Bu konu bu. E, yani bonolardaki de e, o yüzden de yani şu an bence bu sıkıntı sürer ama üç gün dört gün daha sürer, öyle görünüyor. Sonra o iş olursa e, ondan sonra ayrı fiyatlanır. Olmazsa da ayrı fiyatlanır ama yani atlatacaktır piyasa. Yani her gün hani Putin ne diyor, acaba masanın uzunluğu kaç metre falan e, öyle yaşamayacaktır yani. E, bonolar tarafında da tabii gelişmiş ülkelerin e, sancısı bu. Şimdi gelişmiş ülkeler sinyalleyip sinyalleyip bir türlü faiz artıramadıkları için ve o an geldiği için piyasalar fiyatlıyor. E, tabii İngiltere artık bu işe soyundu. Bazı G on ülkeleri soyundu. İşte şimdi Amerika e, günün en sonunda da en son kompartmanda da Avrupa Merkez Bankası'nın bindiği bir şey var. Faiz artış treni var. Ama tabii Amerika'nın da yani bu sene içerisinde yedi tane e, faiz artışı, yani bir nokta sekiz puana e, çekebileceği bana biraz uzak ihtimal gibi geliyor. E, piyasada olabilir, yapabilir. Fakat bunu yaparsa hemen üç yıl sonra da faiz indirimine gitmesi lazım diyerek Euro dolar kontratlarını iki bin yirmi beşte faiz indirimi öngörüyor. E, ya bu ortamda tabii ki bonolar özellikle kısa vadede olmak üzere e, değer kaybederler. Yani tersten söylersek faizler yükselir. E, fakat on yıllık faizlerde bu iki iki yirmi beş aralığı bana sanki bir süreliğine tutacakmış gibi geliyor. Çünkü uzun vadeli faizleri yükseltmesi için Fed'in bir şey yapması lazım. Yani ya konuşması lazım ya satması lazım o faizleri, yoksa faiz arttırarak uzun vadeli faizleri yukarı çekmek çok zor. Aynen Türkiye'de bizim faiz indirerek faizleri aşağı çekmeye çalıştığımız gibi. Yani öyle işlemiyor piyasada.
Peki kısa bir araya gidiyoruz şimdi. Sonrasında Ali Can Türkoğlu da bizlerle birlikte olacak. Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sabah raporunun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Ali Can Türkoğlu da bizlerle birlikte. Ali Can, hoş geldin.
Günaydın.
Günaydın.
Ee, önemli gündem maddeleri var. Öncelikle Ukrayna meselesi, aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Birleşik Arap Emirlikleri ziyareti ve oradaki imzalanan anlaşmalar. Bir de yarınki kabinede elektrik zamlarına ilişkin herhangi bir düzenleme olacak mı? Bunlara bakacağız.
Ee, siz Ukrayna konusunda aslında değindiniz. Burada e, Amerika'nın elçilik operasyonlarını taşıma kararı var. Dün Amerika'dan gelen açıklamaların birçoğunda zaten yine diplomasi yolunun açık olduğu, e, ancak e, Rusya'nın da kendini hızlı hareket için tanımladığı gerçeği var. E, Rusya'dan da e, yani özellikle Lavrov'dan Putin'e yapılan açıklamada diplomasinin devam etmesi yönünde değerlendirmeler var. Dolayısıyla gece saatlerinde aslında bir gerginlik olacak mı yönünde bir beklenti oldu ama sanki biraz duraksamış gibi gözüküyor. Dün e, Scholz da e, Ukrayna'daydı, Zelenski ile bir araya geldi. Bugün de Moskova'da olacak. Burada da Almanya'nın aslında duruşunda bir değişikliğin olmadığını görüyoruz. Diyor ki Almanya'da Ukrayna'ya müdahalenin sert sonuçları ve bedeli olacaktır diyor. Ancak Ukrayna'nın beklediği e, silah konusundaki desteği sağlamayacağı konusundaki tutumunu da devam ettiriyor. Çatışma bölgelerine silah göndermeme yönünde bir kararı var Almanya'nın. Bu noktada da Ukrayna'ya silah göndermeme kararında devam ediyor, edecek de. E, Zelenski de Ukrayna'da NATO ülkelerine sağlanan savunma silahları Ukrayna'da sağlansın diyor. Ama buradaki kritik e, konu Gökhan da değindi. İşte on altı Şubat, yani yarının Ukrayna tarafından birlik günü ilan edilmesi. E, özellikle Amerikan istihbaratından gelen bilgiler doğrultusunda on altı Şubat'ta Rusya Ukrayna'ya saldıracak yönünde bilgiler paylaşılmıştı. Kamuoyuyla da e, Ukrayna'dan da benzer yönde değerlendirmeler gelmişti. İşte bugünü birlik günü ilan ederek e, devam edelim bayrakları sallayarak yönünde bir açıklama yapmış durumda e, Zelenski. Bu noktada şu anda gerginlik sabit, açıklamalar da sabit. Amerika'dan benzer yine aynı açıklamalar geliyor. Yakın zamanda saldırı olabilir diye. Rusya'dan saldırı düşüncesi yok deniyor. Ukrayna kendini her türlü görüşmelerle ve ikili temaslarla bir şekilde garantiye alma telaşında, Türkiye'de arabuluculuk konusundaki beklentisini devam ettiriyor. Yani Putin'in Türkiye'ye gelmesi anlamında. Dolayısıyla bu konu biraz daha sabit gibi gözüküyor. Dubai'de, e, yani Abu Dhabi'de Cumhurbaşkanı'nın ziyaretiyle on üç ayrı anlaşma imzalanmış durumda. E, Birçok konuda işbirliği anlaşmaları var. Bugün de temaslar devam ediyor. Hızlı bir şekilde ilerliyor Türkiye Birleşik Arap Emirlikleri normalleşmesi. Yani mesela Mısır'la da bir süreç devam ediyor ama bu daha yavaş devam ediyor. Suudi Arabistan'la da devam ediyor ama bu da daha yavaş e, sürüyor. Ama Birleşik Arap Emirlikleri konusu İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri ile e, devam eden normalleşme daha hızlı. E, bir süreçte İsrail'den de yakın zamanda yine bu normalleşmeye ilişkin farklı açıklamalar gelebilir Yarına gelirsek e, yani kabine toplantısı yarın olacak. Bugün grup toplantıları Türkiye Büyük Millet Meclisi başlıyor. Yarın da kabine toplantısında elektrik konusu gündeme gelecekmiş gibi gözüküyor. Bu noktada elektrikle ilgili olarak bir esnaf iki konutlar iki taraflı düşünmek gerekiyor. Esnafa kademeli bir e, tarife gelecek gibi bir alternatif çalışma var oranlarla ilgili. Bu oranlar yarın sunulacak. Özellikle dernekler, vakıflar, cemevlerinin ticarethane statüsünden çıkarılması gündemde. Konutlarla ise, konutlarda ise e, bu K D V indirimi gelir mi gelmez mi orası belli değil ama günlük alt kademe sınırının değiştiği ifade ediliyor. Yani yedi kilovattan sekiz kilovata çıkması. Bunun da aylık olarak bakıldığında alt sınır yüz elliden iki yüz ona çıkmıştı. Aslında ortalama iki yüz otuz deniliyordu. Böylece yediden sekize çıktığında bu kademede iki yüz kırka çıkarılacak gibi gözüküyor. Şu anda Enerji Bakanlığı'nın ve enerji diplomasisinin çalıştığı yöntemin bu olduğu söyleniyor ama son olarak ne yapıldığı ve ne karar alındığını yarın göreceğiz. Yarın on beş şu anda planlanan kabine saati. Akşamında da Cumhurbaşkanı'ndan açıklama gelecek. Bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Sabah raporuna böylelikle son noktayı koymuş oluyoruz.